Evimiz yanıyor.
İtfaiyeci Momo gelsin, yangın var. Hemen seslenmem lazım. Hemen aramam lazım itfaiyeyi. Momo yangın var, yangın. Momo. Yangın var. Yangın var, yangın. Hemen itfaiyeyi aramam lazım benim. Hemen itfaiyeyi aramam lazım. İtfaiyeci Momo gelsin. Baksın bakalım, havadan keşif yapsın. Uçak havadan bir keşif yapsın Momo.
Evet, bu ev
Yanıyormuş Momo.
İtfaiye, buraya, buraya.
Hortumu yerine yerleştirelim.
Evet, hazırım. Suyu gönderebilirsiniz.
Aa, eski evimizden geriye hiçbir şey kalmamış. Şimdi evsiz ne yapacağız? Her şey yandı.
Ben daha fazla ağaçtan ev istemiyorum. Çünkü yanma tehlikesi var.
Momo'nun evi yandı. Momo'ya biz ev yapacağız değil mi Momo? Evet, Momo'nun ahşaptan evi yandı. Evet, Momo'nun ahşaptan evi yandı. Momo'ya biz ev yapacağız. Momo ahşaptan ev istemiyor yandı diye Momo'nun evi. Değil mi Momo? Evet. Bu bizim evimizin temeli Momo. Evet, temeli atıyoruz evine. Hop. Atıyoruz evine hop. Bak temeli koyduk Momo.
Momo'nun evi yandı. Momo ahşaptan ev istemiyor artık. Evet, Momo ahşaptan ev istemediği için biz de Momo'ya böyle bir şey yapıyoruz. Kaç katlı olsun Momo evi? Kaç katlı olsun Momo ev? Kaç katlı olsun? Beş mi? Tamam. Evet Momo, evi yaptık değil mi? Evin neyi kaldı Momo şimdi? Çatısı. Evet, evin çatısı kaldı Momo. Evin çatısını da takalım. Evet, bitecek evimiz. Evin çatılarını da takalım hadi. Değil mi Momo? Hadi evet, evin çatısını da yapalım. Hop. Evet, bunu taktık Momo. Evet, onu da taktı.
Red.
Evet, bunu da Momo taktı. Evet. Evet. Başka? Evet Momo. Evlerimizin çatısını da yaptık. Bunu, bu çatıyı da takalım. Evet. Momo'nun yeni evi. Evet, Momo'nun yeni evi arkadaşlar. Momo'nun evi yandı. Değil mi Momo? Evet, Momo'nun evi yandı. İtfaiye geldi, söndürdü. Biz de Momo'ya yeniden ev yaptık. Momo ahşap.